Selamünaleyküm arkadaşlar. Kerimoğlu Çiftliği YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizdeyiz arkadaşlar. Yem öğütme makinemiz bu bizim. Yemi parçalı yem, ekmek, mısırdır, arpadır ne olursa. Traktör arkası takılıyor bu. Güçlü bir makine. Şimdi o çekirdeklerimiz var. Ayçiçeklerin çekirdeği, içli komple. Onları öğüteceğiz. Onun hazırlığını yaptık. Traktörümüze bağladık. Şimdi içeriye alacağız traktörümüzü. İçeride öğütmeye başlayacağız. Yeni danalarımız geldi. 4 tane kurbanlık. 2025 sezonun kurbanlıklarından diğer yere indirdik. Siz onları izleye koyun. Biz hazırlığı yapalım. Daha sonra devam edelim. Akbaş.
Gel.
Arkadaşlar yeni danalarımız geldi. O da hızlı geldi. <laughs> Hadi oğlum Akbaş. Maşallah oğlum maşallah. Hadi oğlum.
Gel.
Bana bir hareket şura.
Bura mı?
Çok önemli.
O beyaza vuracağım, beyaza beyaza.
Güzel bir mondofon Akbaş iniyor arkadaşlar.
Gel.
Bak nasıl duruyor bak.
Gel gel gel.
Hadi oğlum.
Hep böyle soracağım. Ya oğlum bir şey yapmadı sana biz ya. Emre, hani sen şey nerede? Hani çok nerede çok?
Ya fazla da çok oynamak istiyorum da.
Dur o zaman kuyruğunu.
Şimdi hayvan tedirgin oluyor.
Çek.
Ulan lan.
Hadi oğlum hadi.
Gel.
Alayım ben
Sarsan da şey yapmıyor, atmıyor arabayı. Kendini atmıyor.
<clears throat>
Nerede çok?
Bak bak şeyde. Dur ben alayım, dur ben.
Giderse aşağıya gitsin.
Geliyor.
Hadi oğlum Akbaş. Hadi atla. Aferin oğluma benim.
Bak.
Aferin oğluma benim be. 2025 kurbanlıkları. Güzel bir mondofon akbaş yalnız Emre bu. Çok güzelmiş bu dana maşallah. O bağlar onu ya. Bırak gitsin bağlasın. Emre vinç de taktırmışsın içeriye.
Var abi.
Vinç çok güzel olmuş ama.
Binmeyen hayvanlar için Kerim abi.
Aynen, binmeyen hayvanlar için çok rahat o vinç.
Tabii.
Biraz takviye yapıyor, hayvana iyi oluyor. Arkadaşlar bunlar 2025 yılının kurbanlıkları. Kapak açacak yaşta bunlar. Araba da Emre'nin, kasap Emre'nin yeni sıfırya aldı geldi. Şimdi arabayı da sağından solundan çekeceğim. Kasası her tarafı yeni dizayn edildi. Daha bir hafta mı oldu Emre geleli araba?
Evet abi, sefte daha bu.
Bu sefte ilk hayvan sarıldı bu arabaya. Bizim hayvanlar sarıldı. Maşallah maşallah. Gel bakalım Holstein. Süt ırkı bu Holstein bu. Gel oğlum gel. Gel. Emre hiç öyle uğraşma. Melih abim önden asılsın. Ha geliyor bu. Bu sakinmiş. Maşallah olma benim be. Kendi indi mi bu? Tamam.
Aha sen de. Tamam tamam, ben de.
Hiç şey yapma. Hayvanı aşağıya doğru sal gitsin. Ey maşallah, ey maşallah. Kendisi gidiyor çiftliğe. Gel oğlum gel gel. Hayır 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 hayır. Hayır oğlum ya. Hadi gir dama, gir dama. Vallahi danam deli bu dana ya. <laughs> Danayı kaçırdık arkadaşlar ipi. Gerçi bizim yazlık bölüme geldi kaçtı da. Zaten çiftliğin şeyi burada zaten. Şuradan girecekti. Şu kapıdan. Şurayı da kurbanda büyük bir dana vardı, yıktı attı. Şimdi işte artık hayvan gelmeye başladı. Tadilat yapacak. Burada kurbanlıklar duruyor. Teyzeoğlu'nun 2025 kurbanlıklar geliyor Emre. Bu ip görmemiş, hiç zincir görmemiş ki dana.
İlk defa iple bağlandığı için hayvan tedirgin, salmadan geldi o çünkü. Emre yakala Emre. Yakala danayı. <laughs> Danayı yakala. Ya bu şimdi bu hayvan zincir ip görmemiş ya. İlk defa bağlandığından hayvan çok şey ürkek davranıyor, tedirgin. Hemen üst kapıya gir Emre, üst kapıya gir. En sonunda yakaladık danayı. En sonunda yakaladık. Efendim canım. Eyvallah Emre. Hayır paşam, hayır paşam. Traktörün tekerini koparacak. Şunu bir hazırlayayım babacığım. Tamam bakalım da şunu halledeyim. Arkadaşlar, traktör çok ses çıkarıyor. O yüzden başlayacağım şimdi sökmeye. Ara ara göstereceğim size nasıl çalıştığını.
Oh be, şükür bitti en sonunda. Ses başımı ağrıttı. Arkadaşlar bitirdik. Her taraf çuval oldu. Şöyle başa kadar her yer çuval. İki çuvaldan bir çuval çıkıyor böyle dolu. Temizlik yapalım.
Arkadaşlar traktörü çıkardık dışarıya. Şimdi buradan böyle buraya kadar bu çuvalların hepsi öğütüldü. Yere dökülenler şunlar. Böyle iki çuvaldan bir çuval çıkıyor böyle. Yani şu şekilde toz çıkıyor. Öğütüyor. Komple içli çekirdek. Birazdan bunları da sıralayacağız. Hayvanların yemi, danaların yemini karacağız. Hazır hazır yem yapacağız buraya. Burayı boşaltıp yer açacağız. Yarın da nasip olursa arpa gelecek, kamyonla gelecek. Büyük kamyonla gönderecekler. Bugün iş çok. İşimiz de bitmedi. Geceye kadar çalışırız herhalde bugün. Son halim de bu. Her tarafım toz. Ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bu bizim işimiz. İşimizi de seve seve yapıyoruz. Hiç şapka takmam ben normalde. Başımı çok ağrıtıyor çünkü şapka. Bugün <laughs> taktım. Toz iyice şey yapmasın diye. Şimdi bu yüzlerimi çıkaracağım. Duş alacağım. Bir yemek yerim herhalde. Sonra gene geleceğim. Devam geri kalan işleri çünkü çok terli üzerim. Hemen çıkarmam lazım. Traktörü de çok kuyrukta çalıştığı için ısındı diye. Şimdi birazdan onu da istop edeceğim. İstop ettirmedim, biraz boşta çalışıp dursun diye. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Duş aldık, üstümüzü değiştirdik. Bir daha devam işe. Buradaki çuvalların hepsini karşıya üst üste yığacağız. Bu kısmı açacağız işte yarın. Tırla arpa gelecek. Kamyonla mı yollarlar, tırla mı yollarlar artık yemci. O yüzden burayı boşaltıyoruz şimdi. Temizleyeceğiz burayı. Bu yerleri temizleyeceğiz. Makineyi çıkarttığımız yeri. Her yeri temizleyeceğiz, süpüreceğiz. Bunları da oraya alacağız. Sonra devamda hayvanlara yem kırılacak. İşte bittiği yok da <laughs> biraz biraz yapıyoruz. Şunları dik dik koymak zorunda kalıyorum. Mecbur bağlı değil. Ağızları bağlamayla uğraşmadım. Zaten kullanacağız. Evet.
Arkadaşlar karşı toparladık. Şöyle burayı açtık. Bu çuvalların hepsini buraya yığdık. <clears throat> Buradakilerini de aldık buraya hepsini. Buraya boşalttık. Yem dolduracağız. Şimdi bunları alacağız. Bunlar zaten yem makineden kalanlar. Çiğdem şeyler. Onları da karıştıracağım bunun içine. Girişte dolap vardı. Buzdolabı. Bir de bu ahşap dolap. <clears throat> Onu da buraya aldım. Girişi genişlesin diye araba girdim. Yem arabası içeriye kadar girsin diye. Şimdi yemleri karıştıracağız. Yem hazırlığı yapacağız. Çuval, diğer çuvallar doldu. Bunu yeni takacağım buraya da dağılmasın. Zeynep sen Emir yemi karacak mısın babam sen?
Kendisi mi işletiyordu? Yaklaşa yaklaşa.
Güzelce karayalım yemini babacığım, hazır olsun. İyi kuzum. Evet evet. Evet babacığım. Evet paşam benim.
Ne var böyle yem karmıyor. Temiz elini Ahmet, Emir. Benim paşam. Böyle yem karmıyor, ne olacak?
Sen onu zamanları da çektin mi?
Birazdan çekeceğiz beraber. Evet arkadaşlar. Yemimizi hazırlıyoruz. Böyle hazırladık mı? Sabah 2 günden bir biz zaten atıyoruz. Yarına hazır olacak bu.
Yani zamanları çekeceğim, canavarı çekeceğim.
Danaları da çekeceğiz birazdan. Tamam. Tamam kuzum. Emir, okulu özledin mi? Çok özledin mi? Okul yarın başlıyor senin.
Yok.
Arkadaşlar, bu dolabı temin de söyledim. Burada şu giriş dedi. Orada engel oluyor dedi girişi. Çöpü, dolabı. Bu küçük ahşap dolabı buraya aldık. Bunun altına da yem gitmesin diye. Burada bir dolap kapağı vardı. Vidaladık bunu buraya. Buraya komple yemler hiçbir yere. Yemlere böyle bir yer oldu. İyi oldu. Sağa sola da kaçamıyor. Hazırladığımızı burada bırakıyoruz.
İnşallah.
Buraları da temizledik. Düzenledik. Şimdi şu yem yerinde süpürdük mü? Sonra makineyi sökmeye gideceğiz. Traktörden makineyi çıkaracağız.
Baba. Baba seni arıyor.
Acıkmışlar.
Gördün mü seni arıyor.
Gel. Gel bakalım benim oğlanlama. Gelsin bakayım. Gelsin. <laughs> Gel kızım sen de gel. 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 Aferin bakayım bana. Kızıma gel. Hadi üçünüz bir yiyin hadi. Hadi doyurun karnınızı. Tok karnınız da. Evet.
<laughs> Kediye bak. <laughs> Gel, gel. Budu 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 budu. Gel hadi yiyin, gel gel gel. Hadi karnınızı doyurun bakalım. Boncuk. Ne yiyorsun kızım sen? He? Taşın bile masmavi, yalama taşın bak. Ne yiyorsun kızım sen? Boncuk gel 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 yanıma. Gel yanıma gel. Gel. Emir Bey. Bitti işimiz. Arkadaşlar işimiz bitti. Şimdi traktörden makineyi çıkartacağız. Hazır kardığımız yem de burada. Temizledik her tarafında. Süpürdük, yolumuzu da temizledik. Şimdi makinemizi çıkartalım. İşimiz bitiyor arkadaşlar. Gününüz hayırlı ve bereketli olsun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar olsun.